Mehmet istihbaratını merak ediyorum Arao ile ilgili.
Bir ay önce Galatasaray tarafı için bir telefon trafiğine girdiğimde Fenerbahçe'nin bütün şifrelerini, daha doğrusu Jorge Jesus'un o tarafa da yakın tabii kaynaklarımız ne demişti o gün bana? Emre Mor'u alacaklar. Ki süreç hakikaten, hatta ben ilk son sayfada duyurmuştum. O dönem Fiorentina yazılıp çiziliyordu. Tabii ki doğal olarak Karagümrük stratejik olarak Fenerbahçe'yi doğrulamadı ama süreç Emre Mor'u Fenerbahçe'ye getirdi ve bana gelen isim William Carvalho yazılırken de Arao'ydu. Hatta oyuncuyu da ben bilmiyorum. Oyuncuyu bana şöyle anlattılar. İlk Avrupa deneyimini yaşayacak. yirmi dokuz yaşında, hani tecrübeli diyebileceğimiz bir yaş ve Galatasaray'da oynayan Fernando gibi ters toplar atar. Stoperlerin arasına girip üçler, e, uzun oynayacak. Uzun oynamasında e, sebebini söyleyelim. Jesus'un kurmak istediği sistemde bir kanat Bruma, bir kanat Emre Mor, olabildiğince çabuk oyuncular. Onları uzun toplar atacaksınız. Birebir de geçemeyecekleri rakip yok. Bir şekilde Fenerbahçe hızlıca e, rakip yarı sahaya girecek. O topları ceza sahası içine çevirecek. Bu yüzden de forvet transferini en son yapalım. Şu an o golleri Serdar da atar, Berisha da atar ki Berisha'ya da şans verdi bakarsak.
Valencia'da hatta.
E tabi e, ve sol bekte de muhakkak sol ayaklı birinci oyuncu istiyorum. Ferdi çok iyi ama bana iki saniye kaybettiriyor dedi. Hazırlık maçlarına ayrı konu. Takımın en iyisi diyebilirim Ferdi'ye bence.
Takımın en iyisiydi.
Yine iyi oynuyor sol bekte. Yani bu oyuncu belli ki e, Jesus da Flamengo'dan aldığım kadarıyla çalışmış. Onun inandığı bir isim. E, bu önemli.
Çok iyi sezonunda çalıştı.
Bu önemli. E, hatta böyle bir son dakika golleriyle kazandıkları bir kupa vardı muhtemelen. Oranın temel taşı bir oyuncusu.
Şimdi Libertadores senesi herhalde değil mi?
E, Luis Gustavo artık o denklemden çıkıyor Sinem düşünürsek ve hoca da Crespo'yu biraz daha nedir? Ve Fenerbahçe'nin sistemi artık hazırlık maç hazırlık maçlarında gördüğümüz şu dört bir üç iki sistemi.
Crespo da gidecek diyorlar bu arada.
Oradaki birli Arao ya da İsmail Yüksek ama ben yine Arao'da problem oldu mu? İsmail'den ziyade orada Crespo'yu kim gidecek onu söyleyeyim. Ee, Berisha'nın zaten muhtemelen yazılmıştır diye düşünüyorum. Ben bendeki bilgiyi paylaşayım. dört milyon euroya Mainz bilgisi aldım ben. Bilmiyorum hani yazılıp çizildiğini. Ee, Galatasaray tarafına e, daha baktığım için.
Yazıldı yazıldı. Hatta dört buçuk yazıldı.
E, Mainz'la, hatta Mainz'daki hoca da e, ya sanırım altyapılarda Salzburg'da Berisha'yla çalışmış.
Hı hı.
Öyle bir e, yani birbirlerinin tanıdıkları e, söylendi bana.
Öyle bir hikaye var, evet.
E sonuçta hani transfer sürecine girdi artık Fenerbahçe. E, William Arao da o bölgede oynayacak. Hani Luis Gustavo'nun o temposu işte geldiği tarih iki bin on sekiz, iki bin on dokuzda geldi e, Luis Gustavo tabii. üç sene geçti aradan. Her sene hem yaşlandı hem de günümüz futboluna biraz ayak uydurmakta zorlandı. Yani Luis Gustavo'yu da ilk deşifre eden açıkçası Emre Belözoğlu oldu. Sosa Mert Hakan'a geçti. Fenerbahçe son anda toparlayıp potaya girdi. Sivas'a kaybetmese belki şampiyon olacaktı. Yani Luis Gustavo denklemden çıkınca e, Fenerbahçe biraz gaza basmıştı.
Doğru, Emre Belözoğlu gelir gelmez ilk hamlesi olmuştu değil mi?
E, sonrasında Vitor Pereira da Crespo'yu o bölgeye monte etti zaten bakarsak.
Tabii.
E, şimdi e, Jesus da Arao'dan yana kullanıyor tercih. Ben burada artık hani Luis Gustavo'yu savunamam. Sonuçta üç tane teknik adam var. Emre Belözoğlu, ve Vitor Pereira, İsmail Kartal, hatta onu da söyleyeyim, o da çok tercih etmedi.
Doğru.
Ligin sonuna doğru sonlarda oyunu attı. Ve e, dördüncüsü Jorge Jesus. Ben burada hoca kararına saygı duyarım açıkçası.
Tabii uzun süre, e, daha doğrusu güzel bir sezonda e, Jorge Jesus, Flamengo ve Araujo birlikteliğiyle o sezon tabii müthiş geçmişti. İşte bu yüz elli gollü sezonu galiba e, Flamengo'nun.
Maskeyle kutladıklarına göre pandemiye denk geliyor.
Evet evet.
iki bin yirmi ol- olmalı.
Tabii tabii. E, yani orada özellikle işte derinlemesine pasları, isabetli pasları çok dikkat çekiciydi Araujo'nun. E, şimdi tabii bu sistemde neler yapacak? Çünkü beraber oynadığı oyuncular da tabii ki çok önemli.
Tabii kesinlikle. Yani şimdi şöyle, hoca kendi bildiği oyuncuları aldırıyor. Net olarak onu görüyoruz. Nedir o?
Tabii beraber çalıştığı, tanıdığı daha çok.
Bruma, Lincoln. Lincoln en azından ligden biliyor yani. Kendi liginden biliyor.
Hı hı.
Aynı dili konuşuyor.
Aynen. Ve işte e, Arao şimdi.
Arao.
Üç tane oyuncu böyle. Dolayısıyla bazen biliyorsunuz teknik adamlar, bazen değil çoğu zaman, bu hemen hemen her ligde, yani bizden bahsediyorum, Türkiye liglerinde kendi bildiği oyunculara gider. Buna bir şey demiyorum. Saygı duymak durumundayım. Oyuncuyu çok tanımıyorum. Şu verdiğiniz bilgiler kadarıyla ve tabii ufak ufak baktığımız kadarıyla ve güvendiğimiz bazı scout arkadaşlarımız var. Onlardan aldığımız bilgiler ışığında oyuncunun bir tipi, profili kafamızda canlandı zaten. Hocanın istediği profil midir? Komik olur onu değerlendirmek. Kendi aldırdı hoca. Tabii ki de istediği profildir. Türkiye Ligi'nde de çok da fazla altı numaradan Jesus'un için kritik noktada da çok ekstra şeyler beklemiyor üretkenlik manasında. Oraları kapatsın, agresyonu olsun. Çabuk. Şimdi şöyle bir şey.
Oynasın değil mi?
Önde bastığı için ve savunmayı da önde kurduğu için hoca o dönem uzun atılan toplarla, yani neden, neden önde basarsınız rakibe? Topu çıkartmalarını engellemek bir, kapmak ve hemen gol atmak. İkincisi uzun oynamalarını sağlamak. Uzun oynamalarını sağladığında da kafa topuna çıktıktan sonra özellikle ikinci topları alması için altı numarayı orada kullanacak. Arao da öncellemesi olan, ön sezileri iyi olan bir futbolcu olduğu için topları kazanıp hemen az önce Mehmet Özcan'ın anlattığı gibi ya kenara uzun oynayacak, bek çıktıysa beke, kenar oyuncusu çıktıysa kenar oyuncusuna veya santrafora, arkaya uzun oynayacak ya da kim oyun kurucuysa o an oyun kurucuyla topu buluşturup ondan sonra tekrar pozisyonunu alacak. Dolayısıyla Arao'nun bu anlamdaki tipi bu şekilde, rolü bu şekilde. Ee, ama hani net transfer şöyle olur, böyle olur, müthiş performans verir. Onu göreceğiz hep birlikte
Ya konu
Tabii.
maçlardan sonra.
konuyu açtı Sinem, bir araya girmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi dört bir üç iki oynatıyor Jesus.
Tabii.
Benim çok şahit olduğum bir sistem değil. Ben mesela Tudor'u çok net hatırlıyorum. dört bir dört bir oynatıyordu. Hı hı. Fernando tek önlü böyle de harika oynuyordu. Önündeki ikili de Ndiaye biraz daha defansif sekiz, Belhanda ofansif sekizdi mesela. Şimdi dört bir üç ikiyi kafamda kuruyorum. Ben oradaki biri mesela dünya futbolundan da örnekleyeyim. Busquets'i tercih ederim Barcelona.
Mesela anlatabildim mi demek istediğim yani?
Ha, o tarz bir
Çünkü o üçlü şimdi ya da ben ön libero olsam ben çok dört bir üç iki biraz beni yorar. Onu demek istiyorum. Kolay değil yani. İyi ön liberolar da aksayabilir dört bir üç ikide. Çünkü hani şöyle, çünkü öndeki öndeki üç öndeki üçlüye de bir bakalım.
yalnız kalıyorlar diye mi diyorsun? Çok hücuma çıkıyor.
Genelde böyle on numaraya yakın isimler işte İrfan Can, e, Lincoln Henrique, e, Mert Hakan oynayacak mesela.
Orası çok kalabalık ama.
En savunmaya yakın olanları Mert Hakan.
Onu demek istiyorum. Yani çok şimdi mesela dört iki üç birde Josef çok pekala oynadı işte Beşiktaş'ta.
Crespo, Zayt onları çıkardık mı?
O yani esasında Zayt'ı çıkartmamak gerek ya.
Hı hı.
Zayt'ı haksızlık etmek istemiyorum.
Crespo'yu da çıkaramayız. Ama Crespo Atletik Bilbao'ya gidecek deniyor.
İşte orası.
Oo.
Ee,
Bugün bir haber okudum. Yani
yani sonuçta ben şimdi hani
Çok
evet. Tabii.
resmileşmeyen şeyler üstünden konuşuyorum
Tabii tabii.
ben Gökhan
ama.
Tabii.
Akan'ı duydum. Muhtemelen o da yazılmıştır. Rizespor'un kalecisi, Fenerbahçe'nin yedek kaleci de transferi e, bekleniyordu.
Evet.
Ben Crespo'nun ben biraz yani şimdi okudum. Yani şimdi kendi hayalimde özellikle bu hazırlık döneminde sanki Crespo gidecekmiş gibi bir hava vardı. Yani bir, evet.
E, bir sakatlığı vardı tabii, kampa da katılmayınca biraz e, konuşuldu ama şu an tabii
Ya ben şunu demek istedim Burak Hocam, katılın.
Tabii çok evet.
Yani bence Arao transferi ligdeki, e, Avrupa'daki pozisyon için önemli yani. En kritik bölge bence bakarsan. Yani dört iki üç bir olsa, örnek veriyorum, e, ön libero'nun yanındaki oyuncunun performansı da orada ön libero'nun zaaflarını tolere edebilir ama şimdi biraz o bölgede tek olacak. Onu demek istiyorum.
Ya orada şöyle bir şey, çok doğru söylüyorsunuz ancak şimdi hocanın hayal ettiği bir sistem var. Çok net nedir? Önde kale ağzına rakibe bas, rakibi uzun oynamaya sevk et. Rakip orada birebir eksiltirse seni, baskı yaptın ya, pasla ya da ne diyelim driplingle geçti seni, orada hemen durdur. Durdur, tekrar geri çekil olduğu için çok fazla orada akan oyunda sizi gafil avlanma, yani Fenerbahçe'nin gafil avlanacak şekilde oynamasına rakibin izin vermemek üzerine kurulu bir sistemi olduğu için ben o kadar çok fazla soru işareti barındırmıyorum. Çünkü hoca şöyle bir şey, biraz daha önde basıp e, efendime söyleyeyim daha böyle savunmayı geride kursa orada eğer ilk hat kırıldığında dediğiniz gibi aslında biraz eksik kalabilir. Ama hocanın gördüğüm kadarıyla hazırlık karşılaşmalarında direkt orada agresif bir savunması var. Çok fazla geri çekilmiyor. Onun için oyuncu da stoperlerin arasına girdiği için orada sanki tek bir orta saha oyuncusuymuş gibi kalmıyor. Üçlü stoper, yani üç stoper varmış gibi olduğu için yine stoperler yanında saz arkadaşlar olarak onunla birlikte mücadele edebiliyorlar şeklinde gördüm. Ama eğer böyle bir anlayış olmasaydı, geriye çekilseydi biraz daha farklı olabilirdi.
daha fazla yük e, ve sorumluluk binerdim o zaman diyorsun.
Kesinlikle. Bir de özellikle Türkiye Ligi'nde bu kadar Önde baskıya karşılık verebilecek çok fazla takım yok oradan çıkarabilecek. Ama altını tekrar çizeyim. Kim Min-jae'ye dönmek istemiyorum ama bana göre en kritik adam bu sistemde Kim Min-jae'ydi. Çünkü arkaya atılan Macar takımın ismini hep unutuyorum da Feher.
Fervor eski Videoton.
Mol Feher var.
Videoton'dan ben biliyorum.
Mol Feher var.
Heh, Molfer işte o
<laughs> Feher var.
Molfer var.
Molfer <laughs> var takımına karşı olan maçta inanır mısınız otuz dakikada üç tane net pozisyon oldu arkaya. Ki o takım da çok hazır bir halde değildi ve Kim hepsini bertaraf etti. Dolayısıyla tabii yani geriden çok güzel o geniş alan savunmasını Türkiye'de uzak ara son yıllarda en iyi yapan oyuncu.
Doğru, bir tane omuz omuza inanılmaz girdi. Hatırladım.
Dolayısıyla siz bu kadar riskli oynadığınızda
İşte Nelson'la Abdülkerim yapamadı onu zaten.
Şeyi hatırlayalım Sinem.
Orada pozisyon oldu.
Muhtemelen e, sen de ma-
Abdülkerim işte
Mesela.
sen de maçtaydın derbi. E, Aslantepe'de Fenerbahçe'nin iki bir kazandığı Mesut Özil'in.
Evet, evet.
Skor bir bir iken Van Aanholt boş kaleye pas attı. Orada Minici araya girdi mesela. Başka stoper giremezdi o top. Orada ya Halil vardı, birisi vardı. Yani boş kaleye atacaktı Galatasaraylı oyuncu. Minici'ye kim girdi ki? O tarz kademelere çok giriyor. Yani çabukluğunu çok konuşturuyor. Daha kısa alanda da yapıyor bunu.
bir kere canlı izledim dedim ya, Başakşehir maçıydı. Başakşehir'in başında da Aykut Hoca vardı canlı. Bir top atıldı, Visca ile çıktı. Yani Visca da biliyorsunuz süratli bir oyuncu. Yani Visca çok
Ama Başakşehir'in o süreçte kazandığı
Tek maç.
tek maçtı.
tek maç.
Evet, Aykut Hoca'nın da tek kazandığı maçtı.
Evet.
Visca, Visca'yı çok rahat bir şekilde geçti. Yani Kim Min-jae. Yani hani orada o, o aslında orada zaten görüyorsun televizyondan izlerken de orada ha, tamam dedim yani daha tartışmaya kapalı dedim.
Tabii.
Dolayısıyla böyle bir süreç. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe'nin oyunu bu sene bunu oynamaya devam ederse ben dört bir üç ikiye devam edeceğini düşünmüyorum. Bu kadar riskli bir oyuna. Çünkü Türkiye'de evet o savunma, daha doğrusu o önde baskı kırabilecek çok takım yok ama eğer işte Farioli tarzı bir oyun benimseyen bir hoca olursa, arka tarafa çok ciddi uzun toplar atılırsa e, kenar oyuncuları süratli biliyorsun Sinem Türkiye'de.
Hı hı. Tabii.
Yani etkili. Her Anadolu takımının iki tane en az bir tane e, hızlı oyuncusu var.
Hızlı çıkıyorlar, doğru.
Arkaya sarktı mı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Çünkü bekleriniz de ileri gidiyor. Onun için stoperler bu sezonun bence Fenerbahçe'de en kritik isimleri olacak.